İstanbul'a dönüp Hamza Çiftçi'ye soracağız.
Fatih Çimen, İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından görülen davada bugün mütalaya karşı son savunmalar yapılacak ve savunmaların bitmesinin akabinde de kararın çıkması bekleniyor. Fakat sanıklardan Mehmet Baransu'nun 10 saatlik süre talep etmesi bu durumu biraz geciktirebilir. Mütalaa Haziran ayında verilmiş, 5 sanıktan 4'ü hakkında ceza istemi gerçekleşmişti. O sanıklardan Ahmet Altan, Yasemin Çongar ve Yıldıray Oğur hakkında devletin gizli kalması gereken belgelerini açığa çıkarmak suçundan 15 yıla kadar, Mehmet Baransu'ya ise bu suçu zincirleme bir şekilde gerçekleştirmek, bu belgeleri temin etmek ve yok etmek suçlarından da 45 yıla kadar hapis cezası istenmiş. Silahlı terör örgütü üyeliğindense daha önce hüküm giydiği için bu suçtan ceza verilmesine gerek olmadığı belirtilmişti mütalada. Bir sanığınsa dosyası ayrılmıştı. O sanıksa Tuncay Opçin, Mehmet Baransu'yla birlikte hareket ettiklerine mütalada yer verilmişti. Tuncay Opçin firari durumda bulunduğu için dosyasının ayrılması gerektiği belirtilmişti. Ayrıca mütalada Opçin'in Baransu'ya bir bavul dolusu gizli belgeyi temin ettiğine dair de mütalada yer verildi. İşte bu belgelerle de sahte balyoz planı haberi yapıldı ve bu yolla da TSK içindeki bazı askerleri tasfiye edilip yerine FETÖ'cü askerlerin yerleştirilmesinin amaçlandı ve 15 Temmuz'a giden yolda o adımların atıldığına dair de mütalada delillere yer verilmişti. İşte bu kapsamda 4 sanık hakkında istenen cezalara yönelik savunmalar yapılacak ve savunmaların bitmesinin akabinde de kararın çıkması bekleniyor. Biz de yayınımızlardan duruşmayı takip edeceğiz ve gelişmeler oldukça aktarmayı sürdüreceğiz Fatih Çimen.